Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Vekili de unutmuyorlar hiç. Ya Vekil de sizlere gelsin. Değerli takipçilerim, hem bir balkon sefası yapayım dedim, hem de alışverişten geldim. Ondan sonra da bu YouTube'da baş modlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum sizlere. Şimdi değerli takipçilerim, bugün ben ne aldım? Şöyle. Şimdi bazen hani canınız bir şey ister, böyle ne istediğini bilmezsiniz ama gece geç saat olmuştur. Hani yiyip de kilo alacağım psikolojisine girersiniz. Ondan dolayı ben şöyle tam buğday gevrekli, çilekli bir yoğurt aldım. Bunun fiyatı 130 lira zannediyorum. Üçlü paket bir çorap aldım. Bu çoraplar çok iyi oluyor. Her yerde bulamıyorum ama bulduğum zaman da alıyorum. Şöyle. Bunlar lastikleri çok şey olduğu için kışın gece yatarken de gayet güzel giyilebiliniyor. Normal gündüz de giyebilirsiniz ama çok yumuşak olduğu için hani bazen böyle pijamalarınız ay altında çorabınız olur ya, işte o çoraplardan. Çünkü ben gündüz giydiğim çorapları genelde böyle gece veyahut da kanapede otururken kanapenin üstünde aynı şeyleri giymiyorum. Ayran olarak bunu kullanıyorum. Bunun gerisi içeride. Süzgeç aldım bir tane. Plastik çok sevmiyorum ama bu meyve yıkamak için hani şöyle açıp da böyle lavaboya koyuyorsunuz da o zaman yorulmuyorsunuz. Ondan bundan aldım. Yıkanacak nasıl olsa. Salatalık bugün 19.90'a düşmüştü. 70 liradan 19.90'a düştüğü için biraz aldım. Gördüğünüz gibi burada bir ekmek var. Yumurta aldım. Aa, sosis sucuk yok mu ya? <laughs> Ben sosis sucuk olmadan alıştım artık göre göre. Alman malı bundan yiyorum, tüketiyorum. Ekmek yemek istemediğim zaman peynirle, domatesle Alman malı bir şey ve seviyorum açıkçası.
Beypazarı soda aldım. Bu ay çekirdekli şeyleri çok seviyorum. Çayın yanı için aldım. Bir de su var. Benim aldıklarım bu kadar. Bugün yiyecekle ilgili değil de genelde daha çok ıvır zıvır aldım. Ama üzüntüm sucuk, salam, sosis, ne bileyim tavuk, et, inek, koyun yok. Ne yapalım bilmiyorum. Peynir yok. Dil peyniri, kaşar peyniri, eritme peynir, tost peyniri, altına peynir, üstüne peynir yok. Hah, keşke parmesan alsaydım. <laughs> Değerli takipçilerim, şimdi biliyorsunuz YouTube üstü sırmalı, altı boyalı bir mecra. Şimdi şöyle söyleyeyim, YouTube'da biliyorsunuz modlar var. Bazı modları anlatamam size. Öyle bir canhıraş çalışıyorlar ki 7/24 mesaideler. Dersiniz aileleri mi yok, yoksa efendim şeyler mi yok, yani hayatları mı yok? Nasıl oluyor da gece vakti emrine milletin amade, gündüz vakti emrine milletin amade? Yani bir tuhaflık hissediyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz ki bunların hesapları 6-7 aylık, 8 aylık. Nasıl oluyor acaba bu? Mesela bir sihir mi var işin içinde? Bir değnek mi değmiş? Mesela bunlar kendileri için özel açılmış yakınlarından mı, tanıdıklarından mı, maaşa mı bağlanmışlar acaba? Yok maaşa bağlanmıyorlar da gönüllüler mi? 7/24 insanların emrinde olmak kolay bir şey mi? Özellikle gece değil mi? Gece mesaisi bile birçok şirkette çift yazar. Şimdi böyle olan bir durumda bu ne sevgi ah bu ne ızdırap şarkısı vardır. Acaba onu mu yaşıyor herkes? Bu ne gönüldür, bu ne merhamettir, bu ne sevdadır, bu ne işe bağlılıktır. Hiç anlayamadım. Dedim acaba bu nasıl bir şey? Özellikle bazı canlılarda Sırf çirpiye saysınlar diye oraya oturtulan insanlar nasıl oluyor da gece bu kadar mesai yapabiliyorlar? Bir vlog önce sordum. Şimdi acaba çirpi ben miyim? Çünkü bunlara göre daha zayıfım. Şimdi çirpi çirpi dedikleri ben miyim? Aslında zayıf değilim ama gördüğünüz gibi ekmek de yiyen, tatlı da yiyen bir insanım ben. Yani makarna da yiyen, pilav da yiyen, bunun yanında kinoayı da götüren bir insanım. Ama buna rağmen tabii ki benim gerçekten kilolulara hiç bir şeyim yok. Yani ailemin birçoğu kilolu. Annem zayıftı ama ailemde birçok kişi kilolu insanlar. Hepsi de çok normal ve mutlu yaşıyorlar. Böyle hiç kiloları ile ilgili de bir şey duymadım. Bizden de bir şey duyulamaz. Çünkü dünyanın en normal şeyi zayıf olunduğu kadar kilolu olmak. Değil mi? Ne var ki bunda? Daha önceki vlogumda söylemiştim. Neyse bunu geçeyim. Şimdi bu modlar, canhıraş olan bu modlar nedense bazı YouTuber'lara hiç cevapsız böyle şeydeler, tezahürattalar. Öyle bir hale getirildi ki bu modlar. Şimdi herkesin gözünde bu modlar var. İyi iş yapıyorlar mı? Mesela doğruları soranları gayet güzel mi siliyorlar, ortadan kaldırıyorlar? Bir takipçim demiş ki Instagram'dan yazmış. <laughs> Çok güldüm. İşte böyle hep bir tehdit var ya, hani böyle bir tehdit ediliyorum, böyle bir şey yapılıyorum. Diyor ki yani ortadan kaldırma operasyonu, hani sadece kadınım ya, hanım bir yalnız başına yaşıyorum ya, bir ortadan kaldırma operasyonu gibi bir şey mi olabilir diye. Herkese söylüyorum, hiç kimse korkmasın. Öyle boş bir insan değilim ben. Her ne kadar yalnız olsam da öyle o kadar kolay değil her şey. Şimdi tabii o kadar takipçileri, o kadar takipçilere o kadar yönlendirmeye çalışıyorlar böyle o kadar çok, yani insan takipçisini tabii ki motive edecek, sevgisini belirtecek, onlara olan teşekkürlerini bildirecek. Gerçi önceden çok sertlerdi de şimdi biraz öğrenmeye başladılar, korktular takipçiler de uyanıyor diye. Zaten ondan ismimi andırmıyorlar herhalde. Ama ben merak ediyorum, çirpi ben miyim mesela diye.
Çünkü bilirsem daha başka şeyler düşünürüm, değil mi? Ondan dolayı şimdi bu takipçileri öyle hale getiriyorlar ki takipçiler çileden çıkıyor karşıdaki tarafına. Öyle bir empoze ediyorlar, öyle bir empoze ediyorlar ki hem karşıdakilerinin kişiliklerine, şahsiyetlerine, görüntülerine veyahut da ne bileyim ben, yani her şeylerine giriyorlar. Onlar da maalesef dolduruşa çok çabuk geliyorlar. Böyle bir de şey var, hani biz iyiyi yapıyoruz, biz yardımsever, biz doğrunun haklının yanında olan, konuşmazsak şeytan olan, doğrunun haklının yanındaysanız para almayacaksınız. Doğrunun haklının yanındaysanız önce siz doğru olacaksınız. Doğrunun haklının yanındaysanız her tarafın hakkını vereceksiniz, değil mi? Ben mesela nasıl bir aileyi savundum ama öteki tarafı da yerle bir etmeden bir kere görüşümü, iki kere görüşümü söyledim. Şöyle yaptığı için tarafında değilim dedim. Bir daha ne şahsiyetine, ne kişiliğine, ne görüntüsüne, ne hayatına hiçbir şey söylemedim. Bunlar öyle değil. Sadece ah kaç dakika kaldı, biraz daha konuşayım, o dakikayı tamamlayayım, o dakikada ne varsa bilmiyorum, onu da öğreneceğim YouTube'la chatleşerek. Acaba dakika çok olunca ne oluyor diye. Çünkü bunlar zaten vakitlerini doldurdular. Şakır şakır para kazanıyorlar. Şimdi bir tane YouTuber demiş ki ya öteki bir YouTuber için 700 bin lira kazanıyordur o, 400, 500, 700 bin lira kazanıyordur diyen bu YouTuber, ben bu kadar kazanırsam o 700 bin lira kazanıyor, o villalar onun diyen YouTuber geçti öteki tarafta bir ajitasyon yapıyor. Bildiğiniz gibi değil. Bu YouTuber'ı yeni gördüm ben hayatımda. Her dakika öyle bir iyi ki, öyle bir iyi kalbi var ki her dakika millete para toplamakla meşgul. Verin de verin, daha çok verin, oradan alın oraya verin, onu da verin. Şimdi YouTube'dan kaç lira kazanıldığı önemli değil. Değerli takipçilerim, önemli olan bu kazanılanın, evet biz iyi bir para kazanıyoruz, iyi bir meblağ kazanıyoruz. Sizler olmayanlara yardım edin denileceğine daha da verin. Günlerce milletin kafasında oyum yok, buyum yok deyip Değil mi? Millete para toplattırıp, bakın bu hem dilencilik hem haksız kazanç. Bunu ben demiyorum yani. Şimdi inanmıyorlarsa ispatı çok kolay. İşte inanmıyoruz derlerse ispatı çok kolay. İstiyorlar mı ispat etmemi? Bu haksız kazanç mı? Dilencilik mi? Böyle bir para toplanabilir mi? İspat etmemi istiyorlarsa hemen kanuni olarak ispat edebilirim. İstiyorlarsa. Hani derlerse yok ya, hani şov dünyası diyorlar ya, boş ver sen çek ben çekeyim, al sana bir kemik ver bana bir kemik, sana kemik attım lafları var ya. Ben şov dünyası şov yapmıyorum yani. Şov dünyasında da değilim. Şimdi bir şey söyleniyor. Sen içerik üretmiyorsun. Efendim insanlar. Ben bu içeriği üretmeye geldiğimi kaç defadır söylüyorum. Her şeyi söyleyeceğim. YouTube'la ilgili ben çekim yapıyorum. YouTube'da, Türkiye'de, YouTube'un Türkiye'sinde, bunun YouTube'la da ilgisi yok. Bizim insanlarımızın ne yaptıklarını söylüyorum. Aslında temelde kötü bir niyet yok. Temelde şu var. Paylaşmak. Yeteri kadar kazandığının bilincine varıp bıraksın da başka insanlar kazansın. Tabii ki yardımlar yapılacak, değil mi? Sonra yapılan yardımlar öyle bir doğru olarak yapılacak ki insanlar bile bile gönülden o parayı verecekler. Yoksa acındırmakla sokakta kalacağım, onu ödeyemeyeceğim, bunu ödeyemeyeceğim. Efendim benim şuyum var, benim buyum var, antara kuntarım var, antar kuntar değil de başka bir şeylerim var. Olmaz bu iş. Söylendiği zaman da o zaman hiç duymamazlığa gelecek. Bir de kalkıp hakaret etmeyecekler, değil mi? Bunlar hem suçlu hem güçlü. Yani şu anda buradan para toplamanın boyutunu görüyorsunuz. Ondan dolayı ben bu konulara dikkat çekmek için vlog yapıyorum. Daha bana bir şey söyleyecek biri var mı? Ben zaten prensip olarak daha önce de söyledim. Ben eti, başka şeylerdir, yiyeceklerdir, insanların erişimine zor olduğu şeyleri zaten göstermem. Ben ancak burada iki yumurta gösteririm, bir tane yoğurt gösteririm, bir tane soda gösteririm, bir tane Çorap gösterir. Bir tane kraker gösteririm. O da 40 yılda bir gösterir. Yoksa ben de bilirim her alışveriş yaptığımda buraya gelip döküp onları yapmayı. Ha, dökene kızıyor muyum? Hayır. Ama erişimi az olan şeylerin gösterilmemesinden yanayım. Ama gösteriyorsa da bir beis yok, ona bir şey demiyorum. Ama doğru olarak kendi alıyorsa kendi, biri gönderiyorsa biri, başkası. Yani hiç kimseleri aptal yerine koymamak lazım hayatta. Bakın ben çıkana kadar bu YouTube'da kimselerin kazandığı paralar konuşulmuyordu. Ve kaç kişiler hep kanal açmaya başladı. Ha, şimdi gelin yardım edelim. Oldu paşam. Yıllardır yok yok deniliyordu ya. Denilmiyor muydu? Ben mi uyduruyorum? Hala denilmiyor mu? 200-300'ler böyle gelirken yani bunlar kazanılmıyor mu? He, vergi varmış. Bir kere YouTube o kadar az vergi kesiyor ki. 1 lira 2 lira. Gerçekten diyorum. Buradaki vergi de zaten çok kazandıktan sonra başlıyor. Bunu anlatmak istedim. Bu modlar gerçekten dikkat edin. Hepsi çok çok yeni açılmış modlar. Hele bir tane çok meşhur var ortalıkta. Hep adı geçiyor. Sabah akşam, gece gündüz. O gene 7-8 aylık. Daha doğmadı. <laughs> Değerli takipçilerim, bu kısa vlogu çekmek istedim. Hem biraz gırgır olsun diye sizlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.